Evet arkadaşlar, Teknodrone kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Aziz Değirmen. Bugün size şöyle tatlı mı tatlı bir smartwatch tanıtacağım. Kutunun dışında sadece rengini belirten şöyle siyah bir ibare. Altında ise farklı renklerini gösteren bir resim var. Hemen açıyorum. Bu şekilde karşılıyor bizi iki parça şeklinde. Hemen saatimi çıkartıyorum. Kayışları burada. Altında ise temassız şarj aleti var. Bir tane de kullanım kılavuzu. Bunu bu şekilde geri kapatıyorum. Hemen saatimin üstündeki koruyucu ekranı kaldırıyorum. Saati şarj etmek için ucunu bir adaptörü takıp burada gördüğünüz kutupları bu kutuplarla denk getirecek biçimde oturtuyorsunuz. Saat kendinden şarj alıyor. Hemen saatimizi kurarak başlayalım. İlk açtığınız zaman size bir dil tercihi sunacak. Hangi dili istiyorsunuz diye. Ben Türkçe istiyorum. Hemen Türkçe ile devam edelim. Saatimizin 7 farklı arayüzü var. Hemen bu şekilde değiştirebiliyoruz. Ben bunu seçeceğim. Tamam. Bunda kalsın. Cihazımızda 22 adet aplikasyon var. Bunu isterseniz bu şekilde smart kontrol yapabilirsiniz. İsterseniz de hemen yukarıdan paneli çekip bunu bu şekilde tablo haline görebilirsiniz. Ben sırayla özelliklerini değineyim. Telefondan arama cevaplama ve arama yapma özelliği var. Bluetooth'tan direkt buradan kişileri seçebiliyoruz. Telefonla saati birbirine bağladığımız zaman kameradan fotoğraf çekebiliyoruz. Gelen mesajları, bildirimleri anında burada görebiliyoruz. Müzik çal, durdur, ses yükselt, kıs, kapat. Gene buradan bu şekilde yapıyoruz. Alarm kurabiliyoruz. Saatimize çalıyor bu alarm. Telefonu buradan bulabiliyoruz. Kronometresi, uyku saati, Siri. En önemli özelliklerinden bir tanesi de Siri var saatte. Takvim, hava durumu, adım sayar, kalp ritmi ölçer var. Hemen bu da burada. Tekrar devam ediyorum. Kan basıncı ve son olarak da ateş ölçerimiz var. Cihazımızın hemen dokunmatiğini göstermek adına şuradan şöyle bir hesap yapalım. Gayet güzel, gayet kullanışlı, çok akışkan bir dokunmatiği var. Hemen gene bildiri penceresinden sevdiğim model alayım. En sevdiğim özelliği bu. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Yeni incelemelerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.